Değerli izleyenler, iki lider de anlaştı. İki liderin mutabık kaldığı konular hükümetin tabii ki önemli ivme kazandığı ve önemli ivme kazanacağı noktalara yoğunlaştı. Özellikle AK Parti'den ve M H P'den kopan partiler bu partileri tabii ki küçültüp normalde karşı taraftaki partilerin avantaj sağlamasını hedefleyen, karşı taraftaki pakta yer alıp bu konuda böyle bir hedefleri var öncelikli. Hükümet de bu fırsatı vermemek adına, böyle bir fırsatı onlara vermemek adına emekliye, emekliye önemli açılımlar getiriyor. Emeklinin muhalefet muhalefetin seçim meydanlarında sıkça dile getirdiği çok düşük maaşlı emekliler söylemi iktidara gerçekten ağır kayıplar verdirdi seçmen bazında. İşte bunları yeniden telafi etmek ve muhalefetin elinden bunu almak için önemli adımlar atılıyor. Evet değerli izleyenler, bunlar çok önemli adımlar, bunlar çok güzel adımlar, bunlar olması gereken adımlar. İşte bunlarla beraber şunu söylemek istiyorum. İntibak gerçekten hem ekonomiyi canlandıracak bir adım, hem emekliyi rahatlatacak mükemmel bir şekilde, hem maaşlar arasındaki uçurumu kapatacak iki bin öncesi ile iki bin sonrası, hem de değerli izleyenler önemli bir sosyal, toplumsal sorun ortadan kalkmaya doğru gidecek. Çünkü çok düşük maaşlı emeklileri toplumsal hem kaynaşmada hem de birlik ve beraberliğimizde tabii ki daha üzgün olan bir kesim, daha böyle sistemli oluyorlar. Maaşlar düşük olunca sistemlerini dile getiriyorlar. Bu onların tabii ki iki bin sonrası emekli olanlar, işte iki bin öncesi emekli olanlarla iki bin sonrası emekli olanlar arasındaki şaşkınlığı ve fiyatsal ayrılığı getiriyor. Bunun da önüne geçecek Bahçeli Erdoğan muhalefetin elinden intibak hamlesini alacak değerli izleyenler. Çok güçlü ve emin adımlarla ilerleniyor ve güzel adımlarla bekleniyor. Anlaştılar değerli izleyenler. İntibak konusunda anlaştılar. Bakalım zaman ne gösterecek? Bakalım süreç ne gösterecek? Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.